Özel haber bizim Uğurhan paylaşmış. Evander listede ancak çok zor bir hamle. Ciddi bonservis artı sonraki satıştan %20 pay isteniyor. O paralara biraz zor çıkarız gibi yine de süreci takip ediyorum demiş sevgili Uğurhan. Galatasaray transfer Danimarka'nın Midtjylland takımının 10 numarası Evander da Silva Ferreira isimli futbolcu Galatasaray'ın listesinde demiş. Galatasaray transfer nikli hesap. Yani burada bakın Yakup Çınar'ın bir tweet'i var. Oliveira tamam demiş. Seferovic, Carvalho, Umut Bozok, Joao Pedro. Biz bunları konuştuk zaten. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan bitecek gibi duruyor. Biraz gözü kararttı Galatasaray. Pedro olmazsa Kuzey'den 10 numara ve sürpriz. Bu sürpriz <laughs> Eden Hazard çıkarsa hiç şaşırmam bakın. Buraya sürpriz demiş ya. Emoji koymuş yanarlı dönerli. Bu sürpriz Eden Hazard çıkarsa hiç şaşırmam. Pedro olmazsa Kuzey'den 10 numara demiş. O da altına gelen mesajlara baktım. Evander olarak anlaşılmış. 24 yaşında, 1.79 boyunda, merkez orta saha. Bonservisi 7 milyon eurodan fazla, 10 milyonun üzerinde bir bonservis bedeli var. İstatistikleri çok iyi. Brezilyalı bir isim. Sağ ayaklı. Zaten tanıyorsunuz. 8 ve 10 numara pozisyonda oynuyor sevgili arkadaşlar. Yani direkt 10 değil bu arada. Onu da söyleyelim. Vasco da Gama, Vasco U17 takımında altyapıda başlıyor. Sonrasında işte Midtjylland vesaire. Zaten burada da dikkat çeken bir performans ortaya koyuyor. 2021-2022 yılında Evander ne yapmış? Süper Lig'de 20 maçta 7 gol 2 asist. Championship'te 9 maçta 5 gol 5 asist vesaire böyle devam ediyor. Avrupa Ligi'nde 6 maçta 2 gol 2 asist. Totalde 47 maç 17 gol 11 asist. Gayet iyi bir istatistik ama tabii Avrupa Ligi'nde yaptığı istatistiğe saygı duyuyorum. Şampiyonlar Ligi elemelerinde de bir gol atmış. Ama yani bu istatistikleri Türkiye'de yakalayabilir mi? Bence hani gelsin, denensin isterim. O potansiyel var. Bir, paramız yeteceğini çok zannetmiyorum. İki, bu istatistikleri tam olarak bizim böyle çok tekmeli, çok itiş kakışlı ligimizde bu istatistikleri ben ortaya koyacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Bence bu istatistikler olmayacak. Burada geçen sezon oynadığı pozisyonlar merkez orta saha, yani 8 numarada 33 maça çıkmış, 12 gol 9 asist yapmış. 10 numarada 10 maça çıkmış, 4 gol 1 asist yapmış. Ön libero'da 3 maça çıkmış, 1 gol 1 asist yapmış. Türkiye Ligi'nde ön libero'da oynayamaz bu arada. Benim kişisel fikrim. Türkiye Ligi'nde ben çok 10 numara oynayabileceğini zannetmiyorum. Santrafor pozisyonuna geçmeden birkaç tane mesaj okuyayım yine.
Ali Çakmak, Evander çok pahalı demiş. Salih Can Arslan, hem Umut hem de Pedro olur mu? O zaman hem Gomis hem de Diagne yolcu demektir. Hem Umut hem Pedro. Umut 10 numara. Düzeltiyorum, santrafor. Pedro 10 numara. Joao Pedro'yu forvet arkası gibi düşünüyor Okan Hoca. Eyüp abi, orta sahayı Gueye, Sergio, Chica yapmalıyız bence. Ne diyorsun? Rotasyonda olabilir. Basketbol sorusu, Dylan Ennis geldi sayılır. Boz kaldı. Melo Trimble Çin'e gitti. Kanan Olympiakos'ta imzaladı. Bir yabancı kısa da alınacak kim olur? Kısa futbol sorusu, Seferovic riskli sakatlık sorunu var demiş. Katılıyorum. Valla yani bir tane çok kaliteli NBA tandanslı bir oyuncuyla görüşüyorlar. Ama ben de isim vermek istemiyorum. İsim medyaya düşüp başka kulüplerde ilgilenebilir. Daha yüksek fiyatlar çekebilirler. O yüzden imza aşamasına gelmeden ismi paylaşmak istemiyorum. Bunu da yine paylaşmak istedim. Umut Cinsoy, yakalayamadık Umut'un mesajını. Umut Cinsoy, Kaan yerine birkaç milyon ya da Cicaldau takasla kullanılıp Mert Müldür daha mantıklı olur demiş. Ama Mert'i alacaklarını nereden biliyorsun? Sassuolo'nun Mert'i isteyeceğini istemeyebilirler. Fevzi Sava'yı Diagne Mustafa gönderip Suarez nasıl olurdu? Abi çok katkı verir. Uygun maaşa Muslera'da çözer. Uygun maaşa Muslera'da çözer. Luis Suarez. Çok pazarlık yapman lazım. Çok riskli. Aynı Eden Hazard gibi. Ama gündeme gelmiş midir? İnanın gelmiştir. Bu tarz, bakın James Rodriguez'i konuşmadık mı? Isco'yu konuşmadık mı? Anderson Talisca şu an piyasası Eden Hazard'dan daha yukarıda. Eden Hazard'ı böyle Mbappe falan filan Neymar, Messi bir tutuyorlar ya. Alakası yok. Eskiden o seviyeyi görmüş bir oyuncu. Ama şu an o seviye değil. Adam şu an 12 milyonuna, hatta bırakın 10 milyona satıyoruz desin Real Madrid. Ne o 10 milyon euroyu verecek kulüp çıkar şu Eden Hazard için, ne de şu an kazandığı maaşı verirler. Yani Eden Hazard, Luis Suarez zaten çok yaşlandı artık Luis Suarez'e vesaire. Cavani, bunlar bir dönem yıldız olmuş isimler. Artık kariyerleri inişe geçmiş. Tabii Hazard çok yaşlı değil ama geçirdiği sakatlıklar, kendisine de çok iyi bakmaması gibi sebeplerden dolayı son 2-3 yılı kayıp. Onyekuru'dan haber var mı diye sormuş Önder Bey. Haber yok. Nagatomo, o abi okur musun? Transfer Market'ta Seka %98 oranda Galatasaray'da diyor. Ne düşünüyorsun? O eskiden kalmadır. Yani Sergio Oliveira ile anlaştıktan sonra Seka artık gündeme gelmez herhalde. 2 tane 8 almayız diye düşünüyorum.
Evet, Vargas gündemde mi diye bir mesaj gönderdim Mustafa Kemal. Evet gündemde, eğer Ola Solbakken transferi gerçekleşmezse kanatta düşünülen isimlerden bir tanesi de Matias Vargas. Erim Özel abi Diawara işi ne oldu? 3 senedir konuşuyoruz ama bir anda kesildi. Burak Elmas başkan olsaydı büyük ihtimal Diawara Galatasaray forması giyerdi arkadaşlar. Büyük ihtimal giyerdi. Ama şu an çok adı sanı anılmıyor, geçmiyor. Peki santrafor pozisyonuna gelelim. Ben Galatasaray'ın Haji Wright'la ilgilendiğini çok net bir şekilde duyuyorum arkadaşlar. 1998 doğumlu, Amerikalı bir oyuncu, 1.93 boyunda. Zaten özelliklerini biliyoruz. Fiziği var ama kanatlarda da kullanabildiğim bir isim. Burada Galatasaray %71 Galatasaray'a gelme olasılığı belirlenmiş. Transfer Market'ta. Bakın şurada da görüyorsunuz. Galatasaray'ın çünkü teması var. Bu konuda içiniz rahat olsun. Gelir demiyorum. Galatasaray anlaştı demiyorum. Umut Bozok'la anlaştık diyorum mesela. Bakın Umut Bozok'la ilgili hep yüksek güven verdim. Ama Haji Wright için ilgileniyoruz. Anlaştık demiyorum. Daha henüz o aşamaya gelinmedi. Bir de Haji Wright'la ilgili çok fazla negatif konuşan taraftar var. O yüzden çok da böyle aynı şey Fernando Lucas Martins için de geçerli. Taraftar da beğenmez diye bu isimleri ikinci plana attılar. Süper Lig'de 31 maç 14 gol 2 asist. Türkiye Kupası 3 maç 1 gol. Totalde 34 maç 15 gol 2 asistlik performans. Gayet başarılı, gayet efektif. Ceza sahasında klasik santrafor gibi de oynayabiliyor. Kanat forvet gibi de oynayabiliyor. Biraz Muleka'ya da benzetiyorum sistemini. Cagney'e benzetenler var. Galatasaray'ın gündeminde arkadaşlar. Haris Seferovic bir dönem çok üst seviyeleri görmüş ama şu an piyasası düşüşte olan, sakatlık problemi olan bir oyuncu ve Mallorca ile Wolverhampton'ın da gündeme geldiğini, bu oyuncuyu değerlendirdiğini belirtelim. Ben istemiyorum. Yani mesela ben tabii ki de Haris Seferovic'in daha marka, daha tanınmış, daha büyük başarılar elde etmiş, kendisini daha fazla ispatlamış bir futbolcu olduğunu kabul ediyorum. Ama şu anki fizik kalitesine, performansına, sakatlık durumuna baktığımda ben kendi adıma Haji Wright'ı Seferovic'in önüne koyuyorum arkadaşlar. Ama Anıl Bulut mesela ekrana baktığımda da bir an gözüme çarptı. Anıl Bulut gibi arkadaşlar da şurada Haji Wright ne yaptın? Burası Galatasaray demiş.
Evet. Yani beğenmemiş. Selim Ozan Eriş, Musa Yıldız için Dieng neyse Eyüp Yıldız için de Haji Wright. O seviyede değil ya. O seviyede değil. Ben Okan Buruk demiştim mesela. Hep çünkü bana gelen bilgi Okan Buruk olacağı yönündeydi. Ve ben de Okan Buruk'u istiyordum bu arada yani. Okan Hoca'nın gelmesini çok istiyordum. Nitekim de öyle oldu ama ben Okan Buruk dediğimde gelmez diyenler vardı. Şimdi hepsi kayıptalar. Arada biz de haklı çıkıyoruz yani. Söylediklerimiz de oluyor. O kadar iftira, o kadar hakaret kampanyası, troll hesaplarla küfürler, tehditler, şantajlara rağmen yıkılmadık, ayaktayız. Bakın öğlen 12'de yayın yapıyoruz. Televizyona çıkan adam değilim. İşte ne bileyim şu an bir gazetede falan yazmıyorum. Sadece radyo programı yapıyorum. Artı YouTube kanalım var. Ona rağmen öğlen saatinde 800'e yakın insan izliyor. Dün gece 1300 kişi izliyordu anlıkta. Yani yıkılmadık, ayaktayız. İstedikleri kadar küfür etsinler, hakaret etsinler, iftira atsınlar. Bir tanesi Eyüp Yıldız'ın YouTube kanalını bitireceğiz demiş. O arkadaş o tweet'i attıktan sonra daha fazla izlenmeye başladım. Nedense. Yani sizlerin de desteğinizle beraber mücadeleye devam. Pes eden bizden değildir. Serhat Gökmen Seferovic'i alacağıma boşta olan Cavani'yi alırım daha iyi. Ben gider Haji Wright'ı alırım. Niye beğenmediyseniz Haji Wright'ı. Bu ligde fark yaratmış adam ya. Antalya'da iyi işler yapmış. Gueye'nin de 8 numara değil de 6 numara için anlaşıldığı söyleniyor. Idrissa Gueye, Okan Buruk'un imzasının ardından transfer çalışmalarına hız veren Galatasaray'da peş peşe falan filan. Burada galiba ikinci bölüm var. 6 numaraya ilk aday Gueye. Dün tabii Kadir Çetinçalı ile Süleyman Rodop Avusturya'dan yapmış oldukları yayında Galatasaray'ın Gueye transferini bitirmek üzere olduğunu söyledi. Ben şuna varım. Bence güzel orta saha. Gueye, Sergio Oliveira ve Joao Pedro. Yedekleri Taylan, Berkan, Cicaldau, Emre Akbaba. Bir tanesi gider muhtemelen orada. Büyük ihtimal Gueye'yi alırsak Taylan gider. Bakın. Büyük ihtimal Taylan'ı gönderirler. Galatasaray'ın gelecek sezon orta saha, yani gelecek sezon derken önümüzdeki sezon orta saha rotasyonu Gueye, Berkan, Cicaldau, Oliveira, Emre Akbaba, Joao Pedro. Nasıl? Bence gayet güzel. Gayet ideal. Beklemedeyiz. Bakalım Kadir abilerin vermiş olduğu bilgi gerçekleşecek mi? Tabii bazen pazarlık aşamasında da sıkıntılar yaşanıyor, problemler yaşanıyor. Bitti denilen futbolcu son anda iptal oluyor. Menajeri problem çıkartabiliyor. Her an her şey, dengeler değişebiliyor.
Ferhat Bacak, Eyüp abi hayırlı cumalar demiş. Teşekkürler kardeşim. Hayırlı bayramlar. Oliveira'dan başka bir tane net transfer var mı? Umut Bozok'un bitmesini bekliyorum. Joao Pedro'da da bence menajeri geri adım atacak. Kaan Ayhan'ı unuttuk. Kaan Ayhan'ı unuttuk. Unutmayalım. Kaan Ayhan'da da sevgili arkadaşlar oyuncuyla yani Kaan'la anlaşılmış durumda. Hoca bu transferi Mert Müldür'den sonraya koymuştu. Yani birinci opsiyon Mert Müldür'dü. Mert olmadı. Şimdi Kaan Ayhan için bastırıyor. Sassuolo da çok indirim yapma taraftarı değil. Bu transfer Sassuolo eğer 1 milyon euro gibi bir indirim yaparsa, 4 milyon euro civarı bir paraya düşerse gerçekleşir diye düşünüyorum. Çünkü şu an hani orta sahada bir kalitesizlik var. Bunu kabul ediyoruz, hepimiz söylüyoruz ama sağ bekte daha büyük bir kriz var. Omar olmayacak. Sacha Boey olmayacak. Sacha Boey'un yaptıklarını görüyorsunuz. Yerli zaten yok. Galatasaray'ın en az 2 tane sağ bek alması lazım. Omar ve Sacha Boey'u gönderip bir tane yabancı, sonrasında bir tane de yerli sağ bek alması lazım. Sağ tarafta çok büyük bir kriz var. Bunu da söyleyelim. Işıl Alben açıklandı ki ilk duyuranlardan biriydim. Işıl Alben hayırlı olsun. Kaptan tekrardan yuvaya döndü demek ki. Evet bakalım. Evet Işıl Alben açıklanmış. Vay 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 vay. Ekrana getirebiliyor muyum bakayım. Vallahi duygulandım. Işıl'la geçmişte küçük bir münakaşamız oldu. Ben onu bir eleştirdim falan ama Işıl Galatasaraylıdır arkadaşlar. Bizim canımız ciğerimizdir. Tekrardan kaptan yuvaya geri döndü. Vallahi çok mutlu oldum. Hayırlı olsun. Işıl Alben'e de kaptanımıza da hoş geldin diyerek yayınımızı bitirelim. Verdiği poz çok anlamlı. Benim Işıl'la 2 kez maç izlemişliğim var arkadaşlar. Hatta fotoğrafını da paylaştım. Işıl Alben'i çok severim. Büyük bir Galatasaraylı sporcudur. Kadın takımımıza hayırlı olsun. Evet, hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Yayından çıkmadan birer tane beğeni bırakırsanız mutlu olurum. Başka bir yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.